Ah ile abad olan derd ile berbat olur. Benden söylemesi. Bir sandıklık siyasi ömrü kalanların acınası çırpınışlarına, kaçınılmaz sonlarını görenlerin hezeyanlarına, koltuğunu korumak için tüm değerlerini kaybedenlerin hakaretlerine maruz kaldığımız bir haftayı daha geride bıraktık. İktidar mensupları sebep oldukları krizler derinleştikçe, beceriksizlikleri gün gibi meydana döküldükçe söyleyecek yalanları, anlatacak masalları, üretecek bahaneleri kalmadıkça artık pis dillerini, öfkelerini, nefretlerini açık etmekten çekinmiyorlar. Millete hesap vereceğine milletten hesap soran, vatandaşının taleplerini dinleyeceğine kendi taleplerini vatandaşa dayatan, insanın hakkını koruyacağına hak yiyeni savunan kirli bir zihniyetle karşı karşıyayız. Sayın Erdoğan ve arkadaşları sayesinde artık her yeni güne bugün acaba ne olduk diye uyanıyoruz. Bugün acaba hangi hakarete maruz kaldık diye meraklanıyoruz. Bugün acaba hangi konuda suçlandık diye merak ediyoruz. Çünkü Sayın Erdoğan milletimize yönelttiği hakaretler yelpazesini her geçen gün daha da çirkinleştirerek genişletmeye devam ediyor. Tarihin her döneminde aziz olan büyük Türk milleti. AK Parti iktidarı nezdinde bir gün hain oluyor, bir gün terörist oluyor, bir gün nankör oluyor, bir gün şükürsüz oluyor, bir gün vicdansız oluyor, bir gün cibiliyetsiz oluyor. Nitekim geçtiğimiz haftada hiç utanmadan, sıkılmadan, zerre duraksamadan bu aziz millete çürük ve sürtük dendi. Bu hakareti, bu hakareti, bu hakareti denize dökülüşünü unutamayan bir Yunanlı etmedi. Bu hakareti, bu hakareti geçmiş yenilgisinin karın ağrısını taşıyan bir İngiliz de etmedi. Bu hakareti travmalarını atlatamayan bir Fransız da etmedi. Bu hakareti bu ülkenin Cumhurbaşkanı etti. Cumhurbaşkanı. Yazıklar olsun. Bak Sayın Erdoğan, Sen bu ülkenin Cumhurbaşkanı seçildiğinde bir yemin ettin. Neydi o yemin, hatırlıyor musun? Üstelik bu yemini büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusun ve şerefin üzerine ettin. Hani nerede senin yeminin? Hani nerede milletin huzuru ve refahı? Hani nerede hürriyet? Nerede insan hakları? Nerede adalet? Nerede Atatürk ilke ve inkılapları? Sen yeminini bozdun Sayın Erdoğan. Yeminini bozdun. Üstelik ilk defa da değil, çok uzun zaman önce bozdun. Kibrinin esiri olup hakikate kör olurken bozdun. İktidar sarhoşu olup milli iradenin tecelligahı olan Gazi Meclisimizi vesayetin altına alırken bozdun. Yani 2017 referanduma giderken aziz Türk milletine yalan söyleyerek bozdun. Kişisel hırslarına yenilip milletin hazinesini yandaşlarına peşkeş çekerken bozdun. Şimdi de senin istediğin gibi davranmıyor, yaşamıyor, konuşmuyor diye, demokrasiyi, adaleti, özgürlüğü savunuyor diye, seni beğenmiyor, istemiyor, oy vermeyi de düşünmüyor diye milletimize hakaret ederek bozdun. Sen kendi egonu hak ettikleri teşhisi koydum diye şişirmeye devam et. Sen kendi vicdanını milletimizin diliyle konuştum diye rahatlatmaya devam et. Sen bu hakareti sadece gezici diye yaftaladıklarına ettiğini zannetmeye devam et. Ama ben seni acı gerçekle yüzleştireceğim. Burdur'da veya tülbentli, yazmalı, oruç ağzıyla haykıran bir çiftçi kardeşim diyor ki, ben 14 yaşında evlendim. Kocamdan başka bir erkek görmedim. Sürtük sözünün karşılığını söylüyor. Allah'tan başka kimseye biat etmedim, boynumu kimsenin önünde eğmedim. Ben sürtük değilim diyor. Bize sürtük diyemez, biz halkız, biz kadınız diyor. Ne oldu Sayın Erdoğan? Ne oldu Sayın Erdoğan?
Sadece şehirli kadınlar kızdı zannettin değil mi? Sadece oyuna talip olmadıkların öfkelendi sandın değil mi? Sadece karşı mahalle diye bildiklerine hakaret ettin diye düşündün değil mi? Ama yanıldın. Hem de çok büyük yanıldın. Ben o günde söylemiştim, bugün de tekrar ediyorum. Gezi başlangıcından bizzat senin elinle rayından çıkartılmasına kadar geçen süreçte, tekrar söyleyeyim, başladığı andan senin elini sokup rayından çıkarttığın güne kadar olan süreçte, sağcısından solcusuna, muhafazakarından sekülerine, kadınından erkeğine, yaşlısından gencine, herkesin istibdat rejimine karşı sergilediği bir ruh, bir duruş, bir direniştir. Bu işi tetikleyen ise bizzat iki ayyaş söylemidir. O gençler yeter artık dediler. Ağaçlar kesilirken Taksim darmaduman edilecek. Çünkü her şey darmaduman edildiği için darmaduman edilecek endişesiyle ama asıl yeter artık dedirten iki ayyaş söylemi oldu. Sen bunu görmedikçe oraya katılan kadınlara, erkeklere, katılmayıp destekleyen kadınlara ve erkeklere bu hakaretleri ettikçe çok daha derine batıyorsun Sayın Erdoğan. Sen Cumhurbaşkanı olarak bütün milletinin hakkını, hukukunu, namusunu, şerefini koruyacağına da namusun ve şerefin üzerine yemin ettin. İstesen de istemesen de bu gerçeği değiştiremezsin. Ne yaparsan yap bu ruhu yenemezsin. Ne kadar sayıp sövsen de işte en sonunda böyle mağlup olursun. Ama hiç merak etme, sana esas dersi bu aziz millet sandıkta verecek. Edebi de, ahlakı da, saygıyı da sana sandıkta gösterecek. Sen milletin dili diye edepsizliği, adapsızlığı haklı çıkarmaya çalışa dur. Hakaret ettiğin bu aziz millet sana en okkalı tokadını sandıkta gösterecek. Çünkü Sağ olun, sağ olun. Birleştireceğine nefret saçan kişilerden, kişiden, saçandan Cumhurbaşkanı olmaz. Çünkü milletin namusunu koruyacağına namusa dil uzatandan Cumhurbaşkanı olmaz. Çünkü devletin varlığına sahip çıkacağına kendini devlet yerine koyandan Cumhurbaşkanı olmaz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin şanını ve şerefini yükselteceğine ayaklar altına alandan, aldırandan Cumhurbaşkanı olmaz. Çünkü vatanın bölünmez bütünlüğünü savunacağına vatan toprağını bir türlü sahiplenemeyenden, kupon arazi olarak görenden Cumhurbaşkanı olmaz. Çünkü hukukun üstünlüğüne, adalete, anayasaya bağlı kalacağına, yandaşa, saraya, koltuğa bağımlı kalandan Cumhurbaşkanı olmaz. Ez cümle sözünden dönenden, yeminini bozandan, emanete hıyanet edenden Cumhurbaşkanı hiç olmaz. Aziz Türk milleti artık senin gerçek yüzünü gördü Sayın Erdoğan. Geri sayım başladı. Artık bunun geri dönüşü yok. Sandık geldiğinde milletimizin kutlu iradesi seni o sandığa gömecek. Emin ol, çok az kaldı.